Aa, buraya gel. Yarınki yarışma için biraz pratik yapabilirim diye düşündüm.
Yenge, senin pratiğe ihtiyacın yok ki.
Aaliya, yemek yapmada yetenekli olabilirim. Ama bu bir sanat ve bu yeteneği düzenli olarak sınamak gerek. Sebze meyveleri nasıl seçeceğini biliyor olabilirsin. Onları nasıl doğrayacağını biliyor olabilirsin. Baharatları da biliyor olabilirsin. Ama şu var ki sunum da en az bunlar kadar önemli hayatım. Şükürler olsun ki bu evde herkes midesine çok düşkün. Yoksa canım çok sıkılabilirdi. Pekala, bunların hepsi hazır artık. Hadi tadına bak bakayım.
Tamam. Çok güzel. Enfes bir tadı var. <laughs> Sen aşçı değil, sihirbazsın aslında. Bir an önce hazırlansan iyi olur yenge. Ben de bu arada abimin yemeğini paketleyeyim. Annemin yemeklerini sen de beğeniyorsun, öyle değil mi?
Aaliya en iyi bilenlerden biri.
Tamam. Yemeğini ona götüreceğim. Bunu yapacağım.
Sotir, dekorasyon malzemeleri aynı renk olmak zorunda. Bu çok önemli, tamam mı? Ya bu arada diğer projelerin raporları nerede?
Ee, siz onları merak etmeyin efendim. Ben hepsini tek tek inceledim. Bu arada Aaliya Hanım'la da konuştum.
Ne? Kiminle konuştum dedin?
Aaliya Hanım'la. Kendisi bu resmi açılışın onur konuğu efendim.
Yapma baba. Dayısının yeğeni onur konuğu olur mu hiç? Ama tamam. Bu onun moralini biraz olsun düzeltir belki.
Efendim, bu Aaliya Hanım'ın programı.
Program mı?
Evet efendim. Aaliya Hanım iki saat içinde burada olacak. Kendisi bizden ayrı bir suit ve personel talep ediyor efendim.
Ayrı bir suit ve personel, öyle mi? Nedir bu? Ünlü bir aktris falan mı?
Tanımıyor olmanıza şaşırdım efendim. Alia Bhatt ünlü bir oyuncudur.
Ne?
Evet efendim. Alia Bhatt, sinema sanatçısı. Kendisi bu resmi açılışın onur konuğu olacak. Siz kim olduğunu sanıyordunuz efendim?
Ee, hayır hayır. Alia Bhatt tabii. Alia Bhatt'ı kim tanımaz? E, tamam, programı tekrar gözden geçirin.
Peki efendim, ben hallederim. Teşekkür ederim.
Alia. Alia Bhatt geliyor. En sevdiğim kadın oyuncu.
Bu doğru Zain. Benim de bir haberim var. Sen çok şanslı bir adamsın. Alia Bhatt geliyor. En sevdiğin aktrisle tanışacaksın dostum.
Nedir o şeyler?
Aslında evimde tadilat var. Ben de eşyamı sana bırakabilirim diye düşündüm.
Elbette, sorun yok.
Sürpriz!
Hey, burada ne işiniz var sizin?
Seninle aynı sebeple. Evde maç seyredemediğin için buraya çöktün değil mi? İyi fikir ama tuttum bunu.
Buraya maç seyretmeye gelmedim ben. Yarınki çok önemli bir etkinliğin hazırlıklarıyla ilgileniyorum.
Ha tabii, biz de o kadar aptalız yani. Hadi Zeyn, aç artık şunu. Maç başlamak üzere. Kumanda nerede ha?
Köşe atışı kullanıldı. Ön direğe yüksek bir top geldi. Arka tarafta boşta duran isimler var. Plase bir vuruş ve gol geldi.
Gol! Evet, gol!
Harika bir gol geldi.
Evet. Gol! Evet, gol!
Evet, harika. Evet. Çok iyi.
Konuk takım adına köşe atışı. Köşe atışı kullanıldı.
Kartar, bunlar ne?
Eski dergiler sadece. Moda dergileri. Birkaçı da özel.
Bak dostum, burası benim iş yerim. Bunları burada tutamam. Babam ya da abim görürse ne düşünür? Ee, olmaz. Çocukları al gidin buradan. Bunları da yanında götür.
Aa.
Müthiş bir maç oluyor.
İğrençsin.
Dayısının yeğeni dur! Dayısının yeğeni önce beni dinle. Dayısının yeğeni beni dinlemen gerekiyor. Dur.
Dayımla yengem çalıştığını sanıyor ama... Ama sen iğrençsin. Burada ne yaptığını bilmiyorlar. Fikirleri bile yok.
Her gördüğün şeyin gerçek olması gerekmez.
Kesinlikle. Bu dersi dün gece aldım ben. Almamış olsaydım bunun doğru olmadığına inanabilirdim.
Bir hata yaptığımın farkındayım. Dün gece bir sürü şey zırvaladım. Hiçbirini söylememeliydim. Ama bugün aynı hataya düştüğümü sanma sakın Alya. O dergiler Carter'a ait. Evi tadilatta olduğu için eşyasını buraya getirdi. Sonra diğerleri de maç seyretmek için geldi. Olay tamamen bundan ibaret. Eğer bana hala inanmıyorsan cehenneme kadar yolun var.
Bekle. Nerede bu cehennem? Bana adresini verebilir misin?
Dinle o zaman. Otelden çık hemen. Arabaya bin. Şoföre Barkat Villa'ya çekmesini söyle. Evin üst katında birkaç aydır kaçık bir kızın kaldığı bir oda var. Cehennem işte orası. İyice kafayı yedi. Dün geceden beri suratı bin parça. Hata yaptığımı kabul ettim zaten. Ondan özür diledim. Daha ne yapacağım ki? Tam burada kulaklarımı tutup herkesin önünde mi özür dileyeyim?
Ben cehenneme gidiyorum. Geç kalmamaya çalış. Çünkü cehennem bile sensiz çekilmiyor.
Beintehaa.